Bum. Artık sen. Hayır. Ben özgürüm. Hoşça kal.
Hayır RK. Bu olamaz. Mümkün değil, olamaz.
Aa, hadi ama. Duygular nerede? Uzun zamandır ünlü bir aktörün sahte karısısın sen. Bir süperstarın karısısın. Biraz rol yapmayı öğrenmiş olman gerekirdi. Ha? Yani ismin bile Madhubala. Söylesene. Bana biraz duygu göster. Hadi. Nerede gözyaşları? Hani karıncanın bacağı bile kırılsa akan şu yaşlar nerede? Nerede o yaşlar? Seni üzdüm. Muslukları açtım. Şimdi nehirler akıt oradan. Hadi.
RK, sen şaka yapıyorsun.
Hayır, hayır. Yanlış ifade, yanlış duygu.
Dalga geçiyorsun, değil mi? Çok kötü bir şaka bu. Senden bir şey istemiştim. Bu senin alışkanlığın. Yoksa neden beni bu sahneye getirdin ki? Bu bir şaka, öyle değil mi RK? Ha? Ha? Söylesene, yalan söylüyorsun değil mi? Yalan söylüyorum de. Hadi. Hadi RK. Şaka de bana hadi. Şaka de. Lütfen RK.
Vay canına. Bu gözyaşları şimdiye kadar neredeydi? Madhu kendini kaybederken bu acı, bu çığlıklar, bu öfke şimdiye kadar neredeydi? Ha? Madhubala? Söyle bana. Bunlar neredeydi? Ha?
Yalan söylüyorsun. Yalan söylediğini biliyorum. Gel. Hemen turlarını at. Gel. Gel RK. RK niye gelmiyorsun? Yalan söylüyorsun. Evet. Yalan söylüyorsun değil mi? Yalan söylüyorsun. Söyle bana.
Aha. Bir yalan.
Hepsi bir yalan. Bu dekor set dekoratörü tarafından yapıldı. Bu giysiden günde 50 tane satın alabilirim. Ama özellikle bunu kiralamalarını istedim. Bu ışıklar ışıklandırma bölümüne ait. Ve senin bu sarinde ki çok hoş görünüyorsun. Evet. Onu bilinçli olarak sadece bir kuaförden ödünç aldım. Yani buradaki her şey bir yalan. Stüdyodaki o olaydan bu ana kadar her şey bir yalandı. Sadece bir yalan. Bak, yanaklarımda bıraktığın o izleri hatırladın mı? Kayboldu. Göremezsin. Ama kalbimde açtığın o yara var ya, o yara düzelteyim. Benim kalbim yaralanmaz. Çünkü benim kalbim yok. Değil mi? Her ne yara açtıysan, bana tokat attığın o gün intikamını alacağıma yemin ettim. Hayatına yavaş yavaş, ağır ağır zehir akıtmaya başlayacak. Çok sorunlu ve zorlu bir hayat. Bu zehir seni öldürmeyecekti ama yaşamana da izin vermeyecekti. Bana tokat attığında seninle evlenme planını yapmıştım. Çok büyük bir plandı. Sen Malik'ini kurtarmak için kendini feda edecektin. Artık yanımda olursan intikamımı rahatça alabileceğimi düşündüm. Ve denemeler başladı. O 4 tur boynuna evlilik kolyesini takmam, alnına sürdüğüm sindur. Hayır.
Sana hizmetçilerimin önünde hakaret ettim. Sana 9. hizmetçim dedim. O garip ilk düğün gecesi ve garip yatağından sonra seni partimde dans ettirdim. Kabul etmeliyim. O kadar hakaretten sonra çok iyi dayandın. Yıkılmadın. Durmadan orta sınıf değerlerinle savaşıp durdum. Gözlerinin içindeki yenilgiyi ve utancı görmek için ölüyordum. Ama sen sarsılmadın. Ve dahası annemi kendi tarafına çektin. Onun kalbini kazanıverdin. Sonra evimde kutsal törenler düzenledin. Yüce Tanrım, biliyor musun? Tanrı'nın bize zor zamanlarda yol gösterdiğini söyleriz hep, değil mi? O bana da yol gösterdi. Tanrım, sen çok iyisin. Senin içinde bir şey var. Bu yüzden törene gittim ve vuruldum. Ve oyun orada değişti. Bir mermiyle. Nasıl 330 rupilik bir mermi Arkey'in canını almaya yetebilir ki?